Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Suit0n. Bugün sizlerle Blox Fruit'in üçüncü bölümünü çekeceğiz. O zaman oyuna geçelim. Bu N P C'leri keseceğiz. Biz şu an onların leveline, ha, vuramıyorlar bize, iyi. Öldürmeleri daha kolay olacak. Böyle toplu bir şekilde öldüreceğiz. Bu adada boss falan yok. Ha, biraz videonun ritmi düşük olabilir. Komik montajları toplamaya çalışacağım bu adayı. Genel olarak bu adada çok bir hikaye yok. Evet, bu arada, e, ilk iki bölümde ve şimdiki kapak tasarımını da yapacak muhtemelen. E, Kadir Korkusuz, Oyun iki ile Fuiton, ya pardon Futon. O da yeni bir kanal açtı. Açıklamalara koyacağım. İki tane çok güzel, e, Sea of Thieves videosu çektik beraber. Ona konuk oldum. E, böyle videoları atmaya devam edecek. Bence çok güzel videolar çekti. İzlemenizi tavsiye ederim.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
echoing around these walls, fighting to create a song.
Bu adam bizi rahat bırakmayacak. O yüzden bunu öldürelim. Böyle öldürelim bunu. Bu adamı öldürmeye çalışırken size bir açıklama yapmak istiyorum. İki video atmama rağmen yani aslında hedef kitlem yani anime kitlesi ve Blox Fruit oy-, izleyen kişiler. İlk vi-, iki videomun analizlerine baktığımda, e, hariciler s-, bildiğim kadarıyla şey oluyor. Adam çıktı güzel. Hariciler sanırım, e, böyle link atama, yani WhatsApp'tan, is-, Instagram'dan attığım linkler, yani akrabalar sayabiliriz, tanıdıklar. Yarısından fazlası hedeflediğim kitle. Bakıyorum izledikleri videoya, işte Kakoberk gibi kanallar, işte Grantland Yolculuğu, Engin abinin videolarını izlemişler. Bunları görünce çok mutlu oldum çünkü direkt hedeflediğim kitleye ulaşmış oldum. Ve bir önceki videoda da yani hedefli, hedeflediğim kitleden iki kişi yazmış. Çok mutlu etti beni. Ee, bir de Kira adlı bir, e, kullanıcı yazdığı mesajlar beni çok mutlu etti. O yüzden teşekkür ediyorum ona.
Bunlar beni motive ediyor. Eğer bu benim hedeflediğim kitledeyseniz, mesaj yazarsanız, yorum yaparsanız ekstradan bir motive olurum.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Bu videoda meyve hedefimiz, yani bu videoda değil de genel olarak Buda meyvesini istiyorum. Yani ilk, ilk görevimizi yaptık. İsterseniz yani bir değişiklik de olsun, bu adadan biraz kurtulalım. Gidelim bir meyve açalım. Meyve açmaya paramız da yetiyorken.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Evet dostlarım, korkak herif burada mı? <laughs> Yine yok. Nerede o? Nerede o? Kim o? Nerede o?
Nerede o? Kim o? Sosa süt koymuyor diyenler.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Evet geldik. Umarım güzel bir meyve çıkar. Ama sanmıyorum çünkü ya aslında çok e, alışa gelmiş bir şey değil. Geçen video e, açıkçası ilk açtığımız meyvede dark geldi. Şimdi kötü bir meyve gelir. Gelirse de şuradaki garibana veririz. Alıyoruz, satın al. Roket. Arkadaşlar e, size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Oyunun en iyi meyvesi roket. Bunu da unutmayın. Şu adama verelim, belki yer. Bırak diyelim. Hop, verdik. Bakalım yesin.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Oo. Afiyet olsun. Kullan bakayım bir skill. Vay. Bravo. Ben de kullanayım. Bence onunki daha havalı. O zaman bir iyilik yaptığımıza göre tekrar gidelim adamıza. Arkadaşlar size bir kamu spotu olarak söyleyeyim. Abi eğer bu oyunu oynuyorsanız meyve açtınız atıyorum. Yani işinize yaramıyorsa depoya atmayın yani. Mezara mı götüreceksiniz? Ya takas işleri falan var da böyle roket tarzı şeylerde ne takas olacak, anladın mı? Ya güçlü bir meyve olsa bile abi bir gariban gördünüz mü verin yani. Mesela atıyorum ilk videoda ben de gariban klasmanında sayılırdım. Ya level olarak ki hala sayılıyorum da meyvem yoktu. Ama yani abi verin işte, yani verdikçe çoğalır. Öyle bir düşünce yapısıyla oyun oynarsanız daha çok keyif alırsınız. Bakalım eleman thanks yazmış mı? Yazmamış. Şerefsiz ama olsun. Yine de biz iyiliğimizi yaptık.
Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Ee, ben statlarımı resetleyeceğim. Aynı yerden başlayacağız. Hepsini şey yaklaşa yani vurmaya basacağız. Çoğunluğunu yumruğa vereceğim. Bu N P C'leri yoksa kesmek biraz uzun olacak. Video sıkıcı olmasın. Zaten hedefimiz de bu da. Bu da olduğunda da e, meyveye vermeyeceğiz. O yüzden ben kodları unuttuğum için yani video e, belki çarpı beş yüz hızla olacak. Bir saniye falan yok. Veya kırparım, yine buradan başlarım. Statlarımızı resetlemek için kod öğrenmem lazım şu an telefondan. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım bu reset şey olur. Basalım. Oldu. Başarım. Şimdi arkadaşlar istatistiklere geliyoruz. Buradan bunu kullanıyoruz. Abi şimdi yüz seksen üç puanımız var. Bunun yüz ellisini yaklaşa basalım. Şöyle bakalım. Tamam. yüz ellisini yaklaşa basalım dostlarım. Böyle. Çünkü olmuyor, anladınız mı yani? Vallahi kesemiyorum. Yani normalde ben olsam yani meyveli kesmeye devam ederim ama video olduğu için yani hızlandırmış hali bile çok hızlı olacak. Yani o yüzden böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Devam edelim. Hiç çağları hızlandırmayayım, hemen şöyle göstereyim size. Bakın mesela dostlarım. Bakın böyle. Bunları bir araya getirip böyle yumruk atarak direkt kesebiliriz. Kolayca. Bir araya getirelim. Zaten bize şu an vuramıyorlar. Böyle. Kesmeleri daha uzun aslında. Yani skill atmaktan daha iyi. Yani. Buda'nın da mantığı şöyle. Yine yumruk atıyorsunuz. Ama mesela şöyle kuş bakışı bakarsanız mesela Buda olduğunuzda atıyorum. Yani şu an rastgele söylüyorum da. Şu gördüğünüz daire, her yumruk attığınızda dairedeki herkes etki alanına girdiği için şey oluyor yani, yumruk yiyor. Ya Buda'nın olayı aslında bu. Yani düz klik aslında. Klik e, meyvesi. Kasılmak için harika. Ben e, orijinal hesabımda e, Buda kullanıyordum. Buda'yla bin level rahat kasmıştım. Ama hamuru çok sevdiğim için hamuru yedim ve yani on level bile kasamadım. Çünkü hiç zevkli olmuyor ve kasılmıyor, anladınız mı? O yüzden yani mesela Buda geldi mi e, muhtemelen maksimum seviye gelene kadar Buda'yla kalacağız. Maksimum olduğumuzda farklı meyveler yapabiliriz. İşte şu meyve nasıl kullanılır, combo falan filan. Ya bu videolar böyle gidecek, max videoları. Ee, arada aynı aynı bu hesapta böyle bilgilendirici, mesela atıyorum birinci denizde ne yapılması gerekiyor. Şu an ben de oyunu unuttum diyebilirim. Çok iyi hatırlamıyorum yani bazı şeyleri ama e, siz de şu an oynadıkça ya oyunu tekrardan böyle keyifli oynuyorum.
öğrendiğim şeyleri size bilgilendirici video olarak aktarabilirim. O zaman videomuzun asıl konseptine geçelim. Hızlandırma. Yani şöyle bir şey düşünüyorum. Neredeyse her ada bir video gibi yapabilirim yani. Öyle olacak muhtemelen yani. Aslında bu ada biraz bu ada biraz uzun sürecek. Bir de ben geçen videolara göre bu video biraz daha fazla konuştum. Bu adadan malzeme olmadığı için. Yani bu adanın bitiminde süreyi olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım videonun süresini. Bu adanın bitiminde eğer yüz elli binimiz birikirse, yani bilmiyorum birikimi falan, Sanji'nin bacaklarını alabiliriz yani. Artık biz de tekme atabiliriz. Tekme stil.
Evet dostlarım, yetmiş beş level olduk. Şu adadaki bir sonraki kısma görev olarak gideceğiz. Görevimizi alalım. Çöl memuru. Gidelim. Arkadaşlar ben oynadığım zaman işte buralarda, ah, burada geçit almış. Geçelim buradan. Onu gösterecektim. Böyle bir girebilsek. Aa.
Ay tutturamıyor, tutturamıyor.
Dayı deliği tutturamadım. Ver ben nasıl tutturuyorum gör bak. Yaş kaç?
yetmiş bir.
Maşallah işin de bitmiş.
Tamam. Girdik. Bakalım ne varmış şurada. O Muhammed Abdul var arkadaşlar burada.
Muhammed Abdul! Yes, I am.
Hasan varmış. Hasan'la konuşalım. Ne arıyorsun?
Ananı arıyorum.
Konuşamıyoruz. Aa, bug'a girdik. Reset. Yine reset çekelim. Neyse biz görevimizi yapmaya gidelim. Böyle bunlara vuralım.
Arkadaşlar paramızın yüz elli bin olacağını zannediyordum sandığı almamızla beraber. Olmadı. Görev almadan şu elemanı öldürelim. Ve Sanji'nin bacaklarını almaya gidelim o zaman. Evet dostlarım, gizli yerimize geldik. Merhaba diyelim. Öğren dedik. Not Ninja. Nasıl ya?
Sen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.
Aha. Gemiye üç yüz verdik. Bizde yüz elli bin yüz vardı. Şimdi yüz kırk dokuz sekiz yüz kaldı.
Al şu yirmi beşi ödeşiyoruz.
Sen bana yetmiş beş vereceksin.
Ben sana niye yetmiş beş vereceğim abicim? Zaten yetmiş beş lira tuttu bu.
Ben sana niye yetmiş beş vereceğim?
Çünkü yetmiş beş lira tuttu.
Bunları öldürelim. Şansa bak. Bir tane daha öldürdük mü olur bu iş.
Tamam, artık bir engel yok gibi. Umarım alırız. Öğren dedik. Evet. Artık biz bir
SÖYLESENE neden ŞANJİ!!!
tekrardan görev yerine gidelim. Düz yumruk atmaktansa tekme atarız daha iyi. Bu stil çok güçlü. Yani birinci yani normal oyuna girdiğimiz stilden daha güçlü. Bundan başka dövüş stilleri de var. Ama ben e, oyunu bilenler e, biliyordur. God Human diye bir stil var. En iyi stil. Oyuna güncellemelerle başka stiller de geldi. Onları tam bilmiyorum ama e, God Human için bu Dark Step'i dört yüz level yapmamız lazım. Yani Dark Step dört yüz level olana kadar şey yapacağız yani. Bununla kalacağım. Zaten hedefimiz bu da. Bundan sonra meyve nadir açarız video için. Videoda eğlence çıksın diye. Onun haricinde bu da için para biriktiririz. Veya umarım meyve açtığımızda şansımıza bu da gelir. Öyle olursa süper olur. Çünkü hedefimiz o arkadaşlar. Özelliklerini gö- göstereyim size. Öncelikle beraber toplayalım hepsini. Böyle gördüğünüz gibi tekme atıyor. Eskiden yumruk atıyordu. Özelliğini görelim. Değişik bir şey. Hoppala. Ha. Güzel güzel. Dandik bir şeyi övmek de biraz zor geliyor. Ama yine hiç yoktan iyidir. Şöyle şöyle kullanalım. Bunlar geliyor. Buraya atlayalım. Vay, çok iyi. Yakından izleyin. Böyle atıyoruz. Aslında alev meyvesini geçtiğimiz için biraz pişmanım. Ya onda uçma falan vardı ya. Ama yapacak bir şey yok. Yani bir daha gelirse yeriz. Çünkü uçma özelliği çok e, avantaj sağlıyor. Gemiye gerek kalmıyor. İşte böyle alanlarda full e, shift'e basıp e, uçmamıza gerek kalmıyor. Dash atıp. Yani bir daha gelirse yeriz. Yanlışlıkla bir de ben aynı görevi tekrar aldım. Öldürdüğüm dört de boşa gitti. Bazen böyle dalgınlıklarım oluyor.
Yanlış görev almışız. Yani olamaz. Ben de diyorum neden böyle oldu. Bu video kaydı beni biraz yordu. E, açıkçası bu adayı hiç sevmiyorum. Kasılırken de bana zevk vermedi bu ada. Yani ama s- öbür adalar bu kadar sıkıcı olmayacak. Ben yine hızlandıracağım. Sizin için normal bir video gibi gelecek de. Belki bilmiyorum. Daha kaydın kaç dakikadır kayıt alıyorum bilmiyorum da. Tahminimce bir buçuk saat olmuştur. Yani tabii sizin için maksimum yirmi dakika izlersiniz. Yani yirmi yirmi beş dakika. Daha ötesi olmaz. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Çünkü genelde insanlar videoyu açıp kapatıyor. Açıp kapatınca gösterim oranım düşüyor yani. İzlenme kazansam da o da kötü bir şey. O zaman bu nalet adadan, bu kahrolası adadan kurtulduk. O yüzden teşekkür ediyorum kendime hızlıca kastığım için. Şimdi pusulamızı basalım. beş yüz metre ileride. Şöyle geri gidelim.
Tabii arkadaşlar Sea of Thieves'teki gemi daha şey böyle donanımlı. Daha Kadir'in videosunu yani Fuut0n'un videosunu izlerseniz benim üstün gemi yani kaptanlığımı görürsünüz yani mükemmel bir gemi kullanışım var. Yani video izlemeniz lazım dostlarım. Yani bir kere o videoya girin. Hem o çocuğa destek olun hem de benim profesyonel yani kaptanlığımı görün yani. Hemen gidelim. Öyle. Adamıza giriş yaptık. Sonrasını göstermiyorum. Öbür videoda görün. O zaman arkadaşlar bu ana kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi hak ettiysem ne mutlu bana. Abone olursanız, videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, bir de güzel bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. O zaman teşekkürler, görüşürüz.